Bugün arkadaşlar farklı bir şey yapmak istedim. Yeni bir <clears throat> seriye başlamak istedim. Güzel, böyle iyi bir seri olacak arkadaşlar. Bu yani seri değil de aslında sizi ara ara böyle eğlendirmek için videolar atacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Luoko'dan izliyoruz arkadaşlar. Videolarımızı şöyle göstereyim size. Arkadaşlar, Luoko Brawl Stars'tan izliyoruz. Siz de buna abone olabilirsiniz. Siz de izleyebilirsiniz buradan. Hemen videomuza geçelim. Şöyle başlayalım. İyi seyirler. Brawl Stars animasyonları izliyoruz arkadaşlar. Ara ara böyle videolar atacağım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel videolar var. Arkadaşlar çok komik gerçekten ya. Arkadaşlar gerçekten çok komik bir şey. Evet arkadaşlar, bir video daha izliyoruz şuradan hemen. Şuradan hemen bir dakika, tekrar da şöyle alalım. Şuradan sona doğru gelelim. Tekrar bitirdi ya, ne yapıyor? Şuradan. Şunu da izleyelim arkadaşlar. Bu da çok güzel. <laughs> Gerçekten çok komik. Böyle çok video var. Ara ara size böyle komik böyle Brawl Stars animasyonlarını izleteceğim arkadaşlar. Sizi eğlendireceğim. <laughs> Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, böylelikle bu videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Böyle videoların devamı için mutlaka like atın. <clears throat> Buna geçmeyeceğiz. Arkadaşlar, böyle videoların devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Mutlaka bildirimleri açın. Beni <clears throat> sürekli takibe alın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız tekrar söylüyorum. Like atıp kesinlikle abone olun. Ama ben ara ara atacağım böyle videolar ama siz de like atıp abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.